Dur bakalım. Hemen bir bakayım olmuş mu? Yayında mıyız? Planlandı diyor. Vallahi bu uygulamayı ben çözemedim yani. Ne boktan bir uygulamaymış arkadaş. Yayında mıyız lan biz? Canlı diyor.
Ben de tabancamı.
Yayındayız herhalde lan.
Elim değecek, elim değecek.
Dur bakayım.
İkimizin de eli değil. Ben anlaşmadım. Benim elim değsin. O zaman ben vermem.
Evet. Herkese açık diyor. Canlı diyor.
Hadi elim değsin. Allah.
Evet, yayındayız da. Selamünaleyküm.
İlk önce
Kimse var mı?
dokunacağız.
Milletin de kafası karıştı arkadaş.
Alacağız. Bak insanla böyle şey olur, öyle olur.
Yayındayız değil mi biz şu an? Aynen yayındayız.
Neyi ben mi vereceğim?
Fotoğrafı değiştirelim. Ya da fotoğrafı değiştirmeyelim ya. Kalsın fotoğraf. Gerek yok fotoğrafa. Tamam. Daha demin ne oldu tam anlamadım. Biz oyun oynuyorduk. Yayın gitmiş herhalde, ben biraz geç farkına vardım. Uğur abi gelmiş, hoş gelmiş. Şöyle bir oyun var elimizde. Daha önce Hamit abi oynamıştı galiba. Onu oynayacağız bakalım.
Ya abi de adam bıçakla çıkarıyor, korkuyoruz.
Ne diyor? Easy, normal, hard falan. Easy de oynayalım ya. İlk defa oynuyoruz. Bilmiyoruz ki oyunu. Ya da dur ya, şey yapalım. Fotoğrafı değiştirelim ya. Şuradan. Şöyle. Hop. Tamam. Kaydet. Tamam. Fotoğrafı değiştirdik.
Hala yayında mıyız? Yayındayız. Tamam. Hey, şimdi beni duyabiliyor musun? Bu kaza yüzünden bir yerde mahsur kalmış gibi görünüyorsun. Bu alan güven değil. Artık inan bana, sözümü takip et. Çiğ et pişirilmelidir. Bir kamp ateşine ihtiyacın olacak. Su kirlidir. Bu yüzden arındırılmış su içtiğine emin ol. Sıcaklık azaldığında vücudunu ıslatman gerekir. Bir ateşe ihtiyacın var değil mi? Kaka hakkında açıklama yapmama gerek yoktur galiba. İyi yapacağına eminim. <laughs> Oyunu şu an öğretiyor herhalde. 4 tedavi yöntemi vardır. Yaralandığınızda kendinizi tedavi ettiğinize emin olun. Ya bandaj kullanacaksın ya şu kırmızı şey kullanacaksın. Diğeri ne olduğu hakkında hiç fikrim yok. Bir de canını suyunu iyi tam doldurunca. Geceleri tehlikeli oluyor. Saatinizi daima kontrol edin. Mavi olunca gece başlar. Gece olmadan ateş hazırla. İngiliz anahtarını onarmak için. Şimdi iyi şanslar falan filan dedi. Tamam. Eyvallah derken radyoyu kırdılar aga. Evet. Oyunumuza başladık. Karakter bir soru işareti söyledi. Şimdi şunu bir kıralım. En azından Minecraft'ta ilk işimiz. Peki bunda bunu kırabiliyor muyum? Elimle kırabiliyorsam saçma olur aslında ama. Aa, kırabiliyorum. Peki nasıl craft yapacağım? Dur lan, bir şey saldırıyor. Yo. Ben nasıl craft yapacağım ama tam çözemedim. Bunları şimdi yapabiliyoruz mu? Aynen. Şimdi deri herhalde. Aa diye ses çıkarttı. Ne o, tilki mi, garip bir şey. Harita var mı acaba oyunda? Suyun yanına yerleşebiliriz bence. Bak buraya kuruya. Şunu da yok et arkadaş. Bu neymiş? İnşa etmeyeceğim zaten. Taş ver bana. Heh, tamam. Şimdi at bunu.
Kılıç mılıç bir şey ver ha. Kılıç ver aga. Dur. Bununla vurunca canı gidiyor o zaman. Bununla vurmayalım. Heh, bir de tahtadan bir balta ver. Bunu şöyle koy. Bunları al ya şöyle. Bu belki lazım olur. Şöyle koyalım. Heh. Bir tane daha kıralım. Onunla da kazma yaparız. Bu arada akşam oluyor herhalde. Bir de şu tuzaktan yapalım ya. Kemik lazımmış. Kemiği nereden bulacağız ki? Aha kemik. Ne zor kırılıyormuş lan bu. Aha şunda elma var. Aa bu elmas. Acaba elması elimde kırabiliyor muyum? Şundan yapabildiğimiz kadar yapalım. Neredeydi bizim mekan? Hadi. Ben mekanı bok bulurum böyle. Dur bakayım meşale nasıl yapılıyor? İlk gün herhalde kimse saldırmıyor mu? Bize kömür lazım. Aa mekanı buldum güzel. Dur bakayım. Buraydı değil mi bizim mekan? Yok lan bura değil mi yoksa? Aa kömür var dur. Kömürü inşallah elimizde kırabiliyoruzdur. Tamam. Bir meşale yapak ya. Heh. Bizim çalışma masası nerede? Aha burada. Tamam. Bunlarla herhalde. Şunları kır. Oo aleykümselam. Hoş geldin. Ya ben bir şey soracağım. Biz daha demin yayındaydık. Ne oluyor lan? Garip sesler geldi. Sanırsam yayın gitti değil mi? Ben öyle anladım yani.
Yapıyor suyu. Kova mı lazım? Demir. Fabrika. Bak tahta, kömür, demir. Demir de lazım. Demir içinde kazma mı lazım? Bir tane de bundan yap. Tamam. Şimdi her şeyden toplayalım. Değil mi? Yayın gitti ya daha demin.
Hadi canım.
Bizim baltamız vardı lan. Balta kırılmış herhalde. Aa demir.
Benim de bir balta vardı ama işte şimdi çalışmıyor.
Bu demir herhalde. Şu diğeri de olabilir.
Annemler nerede? Şaban.
Ne zor kırılıyor lan.
Şaban. Annemler nerede?
Ne bu? Gümüşmüş bu. Ne oldu?
Annemler nerede biliyor musun?
Annemler düğünde. Lan yukarıda insan var.
Kimin düğünü?
Kesin zararlı biri.
Kimin düğünü?
Hı?
Kimin düğünü?
Ben de bilmiyorum. Bu mu demir?
Araba geldi gel.
Ha bu demirmiş, tamam. Şu kemikleri de alalım. Lan gün çok hızlı gidiyor ya. Bu ne ya? Bu elimdeki de kırıldı. Aa bunu yiyince açlık falan veriyor. Okey. Şunu öldürek. Et gelsin. Aa bana saldırdı lan şerefsiz. 10 vurdu. Oha. Dur bunu kemikle döverim. Bize bir tane daha demir lazım ya. Demir yok mu? Demir. Aha demir. Dur kazmayla kıralım. Bak şurada meyve gibi. Korktum lan. Herhalde kazma daha hızlı kırmak için ya. Elimizle falan kırabiliyoruz. Minecraft gibi değil bura. Ne bu? Kiraz bulduk. Yiyelim. Nom nom. Bunu da ya. Çok iyi. Şimdi yapabiliyoruz herhalde. Yok. Lazım. Ama tahta hemen kırılıyor. Herhalde biz hemen öleceğiz ya. Dur bakayım. Buradan değil de o. Bunu yapabiliyoruz ama Lan daha tahta balta lazım bunun için. Anladım. Ha bunu da o zaman geliştirelim. Hatta bunu demir kılıç yapalım. Çok güzel. Ha demir lan, bana demir şey için lazımdı. Geri zekalıyım ya ben. Vallahi billahi. Vallahi gitti ya. Dur bakalım başka bulabilir miyiz? Bulduk, güzel. Vallahi akşam ya. Tuvalet. Bugün saldıracaklar mı acaba bize? Dur bakayım. Bugün saldırıyorlardı herhalde. Aynen bak bir şeyler geldi. Lan ona niye vuruyorsun şöyle? Ağzını kırarım senin ha. O ne iğrenç bir ses lan öyle. Bıding diye. Gelen olursa kafasını kırarım ha. Bu ara ben odun toplayayım. Lan! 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 Ha sen ona vur geri zekalı seni. Bırak onu. Ağzını kırdım. Para kazanıyoruz. Para ne işe yarıyor acaba? Senin kafanı kırarım sen. Ağzını kırdımın. Bırak lan onu. Şu ses iğrenç bir şey ya. Uygulamayla alakalı olabilir evet. Şu an tabii ben duyabiliyorsam bilmiyorum ama. O zaman bir gideyim taş balta yapayım ya. Kazma yapayım. O zaman diğer uygulamaya geri döneceğiz herhalde ya. Bu uygulamada da sıkıntı çıktı. Anladığım kadarıyla. Bakayım. Ben bir tane şunu yap, bir tane şunu yap. Sonra. Bunu yapabiliyoruz artık. Bunu nasıl kullanıyoruz acaba? Bunu da buraya koy.
Ha, buna su koyacağız. Bunun için kum lazım. Şu kum mu? 4 tane kum ver lan. Ne olur lan. Kuma benziyor ama. Odun mu yoksa? Aa vallahi 4 tane kum verdi ha, çok iyi. Dur buna su koyacağız.
Tabii ki de videoda.
Sonra. Ey, lan içtik lan. Vallahi zehirlendik. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Heh, mis gibi oh. Şöyle temiz suyumuzu içelim. Ama bunu tek tek uğraşacak mıyım böyle ya? O ne lan, orada geyik gibi bir şey var. Baltam nerede? Heh, balta burada. Şu baltayı da yapabiliyorsak demir balta yapalım. Ama malzeme yok. Okey. Susuzluk idare eder bizi. Dur biraz taş maş bir şeyler kazalım. Bize demir lazım herhalde. Demir. Bak kum lazım. Şundan alalım. Last Day'e geçer miyiz? Last Day biraz şu oyuna bakalım. Ondan sonra Last Day'e geçeceğim ya. Şarjımız var mı? Var. Bak şurada da gümüş var. Gümüş de lazım olur. Bunu da alalım. Kova, aynen kova yapalım. Demir lazım herhalde onun için. Gümüş de lazım olur, bilmiyorum. Demir yok mu? Lan daha demin su içtin. Altın bulduk. Altın da alalım. Altın domuz var lan orada. Kırılmadı. Belki can man veriyordur. Bu lazım. Gece de olmak üzere ha. Base'i kaybetmeyelim. Base'e gidelim. Şu kömür de alalım ama kömür de lazım. Tamam gidiyoruz gidiyoruz. Didit didit deme. Kova yapacağız. Bir de yapabiliyorsak tuzak yapalım. Kemik lazım. Kemik nerede var ki?
Kaza.
Hava kararıyor. Şimdi bana kova nasıl yapıyoruz? Kova yaptım. Lan vallahi yapabiliyoruz. Hatta altın kılıç. Wow, altın kılıcım var. Şimdi gelin lan. Hayırdır ola? Siz kime şekil yapıyorsunuz ola? Elmas kılıç yapalım hatta. Nerede o? Bırak lan onu. Şerefsiz.
Bunları tamir edebiliyorduk galiba. Dur bakayım. Bunun için 4 demir gümüş diyor. Bunlar çok kötü koymuşum bu arada ya. Kamp ateşi. Kamp ateşi de yapalım. Bırak lan onu. Dur bakayım kamp ateşi için ne istiyor? Aa, çadır madır var lan. Bundan da yapalım. Aa, bir şey vuruyor. Dur. Ağzını kırarım. Nerede? Kamp ateşi. Tahta kömür. Ha, basit bir şey. Bizde ne eksik? Tahta mı? Tahta eksik herhalde. Bu ne lan, yumurta? Herhalde anlamadım. Şimdi bize sıçmak için şey lazım. Tuvalet lazım. Çimen, tahta, taş. Ha, basitmiş bu. Bir de demir lazım ya. Şu kazmayı falan upgrade diyelim. Aa, kemik. Kemik çok lazımdı. Dur şunu da kıralım da. Şu elemanlar oğlum benim. Su bitmiş su. Şunu içsem su daha kötü. Aga be. <laughs> Çok çabuk öldük lan. Çok hızlı oldu. Neyse. Bu oyunlukta bu kadar olsun. Hadi Last Day'e geçelim.
Hayır.
Hop. Last Day neredeymiş? Last Day on Earth. Şöyle başlığı bir değiştirelim. İnşallah şu sorun tekrar olmamıştır ya. Dur bakayım canlı yayın koptu mu? Daha demin oyun değişince kopmuştu. Yok, kopmamış herhalde. Değil mi? Aynen kopmamış. Başlığı değiştirelim. Stüdyo.
Şöyle yapalım. Fotoğrafı da değiştirelim şöyle. Öyle eskiden kullandığımız bir tane vardı, onu koyacağım. Nerede o? Sildim mi lan yoksa onu ben? Dur bakayım.
Okumamıştır herhalde. Babaannene sor bakalım yatsı okundu mu?
Allah Allah.
Ona gelmemiş, gelmemiş.
Ha, bir tane buldum.
Üzere yatsı.
Şunu koy içsin ya. Tamam. Oyunun burada müziğini açalım.
Dediğimiz kadar yetiştirelim.
Aa!
Eğer ev arabası
PS oyun. Ölürüz mölürüz. Şey olur yani. Ölürüz derken. Evet. Aa, bunlar ne lan? En son yeni sezon geldi mi? Yok, gelmedi. Evet. Ya da yayını kapatsak mı burada ya? Valla devam edesim de gelmedi. Ben yayını burada kapatayım. Evet, bu yayınlık da böyle olsun, ne yapalım. Bugün hiç istediğim gibi bir yayın olmadı. <laughs> Daha güzel bir yayın bekliyordum. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. O zaman kendinize iyi bakın diyeyim. Sizi heveslendirdiysem son dakika kusura bakmayın. Görüşürüz.